Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir dersle, yeni bir video ile yine karşınızdayız. iki bin yirmi Nisan ayı örnek soruları yayımlandı. Bu videomuzda inkılap tarihi sorularını çözeceğiz. Hep beraber ilk soruyla başlayalım. Kullanabileceğiniz yollardan bahsedeceğiz bu sorularda. Dikkatinizi vermenizi rica ediyoruz. Buna göre Güney cephesi ile ilgili yargılardan hangisine ulaşılamaz? Burada okuduğunu anlamaya yönelik bir metin. Dolayısıyla iyi okumak lazım. Milli mücadele döneminde Antep, Urfa, Maraş Fransızlar ve Fransızların silahlandırdığı Ermeniler tarafından işgal edilmiştir. Düzenli bir ordu bulunmadığı için burası önemli. Güney cephesinde Kuvayi Milliye Birlikleri işgallere karşı direnmiştir. Şimdi sadece metni verdiği için, buna göre dediği için bu metne göre değerlendireceğiz verilen bilgileri. bir. Bölgesel direniş güçlerinin etkili olduğu Kuvayi Milliye güçleri, gördüğünüz gibi bölgesel güçler. ikiye bakalım. Kuvayi Milliye'nin işgallere son verdiği, son verdiğine dair hiçbir şey burada görmediğimiz için sonuca dair. Dolayısıyla bunu ne yapıyoruz? Buna göre dedi arkadaşlar. Dikkat. Dolayısıyla bunu eliyoruz. Fransızların azınlıklar ile işbirliği yaptığı, Ermeniler biliyorsunuz Osmanlı toplamında azınlıklar kısmındaydılar. Azınlıklardandılar yani. Dolayısıyla burada Fransızların Ermenilere destek vermesi azınlıklarla işbirliği içinde olduğunu gösterir. Silahlandırmış çünkü. Dolayısıyla bir ve üç cevabımız olacak. Net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Bunu işaretleyip diğer sorumuza geçebiliriz. Geldik ikinci soruya. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yine burada dikkat edeceğiniz kısım arkadaşlar, doğru okuma yapmanız lazım. Cephe verilmiş, açılma nedeni verilmiş. Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'nda kendi sınırları içinde savaştığı bazı cepheler ve bu cephelerin açılma nedenleri verilmiş. Hangisine ulaşılamaz? Çanakkale cephesi var bakın. Burada Kanal cephesi, Irak cephesi. Hemen bakalım. İngiltere ile farklı cephelerde savaş yapılmıştır. Bakıyoruz farklı cephelerde İngiltere'yi görüyor muyuz? Burada İngiltere bir, burada İngiltere iki. İngiltere'nin sömürgeyle olan bağlantısını kesmek istenmiş. İngiltere'nin Musul petrollerine sahip olmak ve Rusya'ya Kafkasya üzerinden yardım götürmek istemesi üzerine açılmış. Dolayısıyla burada İngiltere ile farklı cephelerde karşılaşıldığı görülüyor. B. Osmanlı Devleti Kanal cephesinde başarılı olmuştur. Bakın burada başarıya dair herhangi bir durum görmüyoruz. Neden? Çünkü açılma nedeni söylenmiş. Başarılı olup olmaması burada bahsi geçen konu değil. Dolayısıyla bu cevabımız olduğunu bize gösterir. Osmanlı Devleti coğrafi olarak önemli bir konumdadır. Çanakkale cephesi, Kanal cephesi, Irak cephesi bile konumunun ne kadar önemli olduğunu gösterir. Bir diğeri de İngiltere'nin Musul petrollerine bakın, Musul'da petroller var. Bu açıdan da coğrafi olarak önemli bir e, konumda. Rusya'ya Kafkasya üzerinden yardım götürmek istemesi, bu yardımın önünün kesilebileceği bir konumda. Ki bakın birincisini okumamıştık. İtilaf devletlerinin Rusya'ya yardım götürmek istemesi yine aynı şey. İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantılarını kesecek bir konumda. Yani coğrafi konumu önemli burada. Bunu da e, söylemiş olalım. Cephelerin açılmasında ekonomik nedenler. Burada petrolü görmüştük hatırlıyorsanız. Petrol bize ekonomik nedeni de gösterir. Açılma nedenlerinin arasında olduğu için cevabımız net bir şekilde ortadaydı zaten. İşaretleyip diğer sorumuza Geçebiliriz. Buna göre Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Amaçladıklarına bakalım. İtilaf Devletleri Mondros Mütarekesi'nin yedinci maddesini bahane ederek. Neydi bu yedinci bahane hatırlıyorsanız? Ne demişlerdi? Demişlerdi ki eğer bizim e, emniyetimizi tehlikeye atabilecek durumlar olursa bu olan yerleri işgal edebiliriz demişlerdi anlaşma devletleri. Dolayısıyla bu stratejik bölgelere yapabilecekleri işgallerle alakalı bir maddeydi bu, hatırlatalım. Anadolu'yu işgale başlamışlardır. Buna karşılık Mustafa Kemal bin dokuz yüz on dokuz yılında Havza Genelgesi'nde bu işgallerin protesto edilmesini, mitingler yapılmasını fakat bu faaliyetlerde azınlıklara kötü davranılmaması gerektiğini belirtmişti. Burada dikkat ederseniz azınlıklar özellikle vurgulanıyor. Çünkü azınlıklar bir yerde bahane edilerek yapılıyor ki burada Doğu Anadolu'yu hatırlatmak lazım. Doğu Anadolu'da Vilayet-i Sitte yani Erzurum, Van, Elazığ, Sivas, Bitlis, Diyarbakır bir karışıklık çıktığında İtilaf Devletleri buralara e, ne yapabileceklerdi? Müdahale edebileceklerdi bu anlaşmanın diğer maddelerinden bir tanesiyle, yirmi dördüncü maddesiyle. Yani bu da ona bağlandırılıp, bağlaştırılıp, bağdaştırılıp daha doğrusu e, bu işgaller yapılmış. Azınlıklara ayrıcalık tanıma böyle bir durum yok bakın. Söylenemez dediği için bunu hemen geçiyoruz. Kötü davranılmayacak. Bu ayrılık, e, ayrımcılık yapılması anlamına gelmiyor. Ayrıcalık da tanınması anlamına gelmiyor. Halkta milli bilinç uyandırma, yani mitingler yapın, protestolar yapın. İşgallerin genişlemesini önleme, bu mitingler, bu protestolarla işgallerin genişlemesinin önlenmesi amaçlanmıştır. İşgallere karşı kamuoyu oluşturma ki kamuoyuna yapılan bu yönlendirmeler de bize kamuoyu oluşturmaya yönelik olduğunu gösterir ki net bir şekilde aslında cevap zaten ortadadır. Kötü davranılmaması onlara ayrıcalık tanınma, tanınması anlamına gelmemektedir. Cevabımızın Adana olduğunu söyleyelim ve dördüncü sorumuza geçelim. Bakalım bizden ne istemiş dördüncü soruda. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dikkat, yine aynı şey, okuduğunuzu anlamanız lazım. Ee, önemli olan yerlerin altını çizin. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi ulusal bağımsızlığı öngördüğü için, dikkat, ulusal bağımsızlığı öngördüğü için İtilaf devletlerini ulusal egemenliği, bunları bunun yüzünden e, karşısına almış. Ulusal egemenliği öngördüğü için de Osmanlı yönetimini rahatsız etmiştir. Bu rahatsızlıktan dolayı İstanbul hükümeti ile İtilaf Devletleri Türk halkının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı Meclisi'ne karşı Türk halkını kışkırtmış. Bu da Anadolu'nun dört bir yanında isyanların çıkmasına neden olmuş. Önemli. Bu isyanlar yeni kurulan T B M M için bir otorite sınavı, dikkat, bir otorite sınavı olmuştur. Yani sınanmıştır. Ayaklanmaları bastırmayı başarmıştır. Burada başardığını da söylemiş. Hemen bakalım hangilerine ulaşabiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yıpratmak için girişimlerde bulunmuşlar mıdır? Evet, isyanların çıkmasına neden olmuşlardır. Bunları yıpratmak için. Ayaklanmaların bastırılması T B M M'nin otoritesini sağlamlaştırmış mıdır? Tabii ki de bir otorite sınavı olduğunu söylemişti. Buna göre dediği için dikkat edeceğiz. Bu da buradan çıkarılabilir.
Gelelim üçe. İstanbul Hükümeti ile İtilaf Devletleri T B M M'nin karşısında yer almıştır. Biri bir sebepten, diğeri başka sebepten ama ikisi de İstanbul Hükümeti ve e, İtilaf Devletleri T B M M'nin karşısında yer almışlardır. bir, iki, üç ulaşılabilecek seçenekler. Dolayısıyla da cevap Denizli olacak. İşaretleyip diğer sorumuza geçebiliriz. Gelelim son soruya. Buna göre Misak-ı Milli ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Evet, Osmanlı biliyorsunuz, Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı kararlardan biri Misak-ı Milli kararlarının bazıları şunlar. Neydi? Hangi anlaşmadan sonra alınıyordu hatırlıyorsunuz. Mondros Mütarekesi'nden sonra alınıyordu. Bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. Misak-ı Milli sınırları burada. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe vereceği oylarla halka bırakılmış. Tam bağımsızlığın sağlanabilmesi için milli ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli, mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Bu da kapitülasyonları hatırlatıyor hepimize. Hemen bakalım hangisine ulaşılamaz. Kapitülasyon, kapila, e, kapitülasyonlara okuyamadım. Kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Doğru. Türk yurdunun sınırları belirlenmiştir. Misak-ı milli sınırları çizilmiş burada. C'ye bakıyoruz. Ulusal egemenliğe vurgu yapılmıştır. Burada ulusal egemenlikle alakalı herhangi bir durum yok. Ki biliyorsunuz ki Osmanlı Mebusan Meclisi var burada. Bunu da hatırlatmış olalım. Batı Trakya'nın geleceği halkın iradesine bırakılmıştır. Tabii ki de halkın iradesine bırakıldığını bize burada ikinci öncülde söylemiş. Dolayısıyla ulaşılamayacak olan kısım hangisi arkadaşlar? Ceyhan ulaşılamayacak olan seçenek. Bu sorumuzu da bu şekilde bitirdikten sonra bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni derslerde, yeni videolarda buluşmak için hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. Küçük bir hatırlatma, abone değilsek abone olmayı unutmayalım.